Ne diyor? Kurabiye ne? <laughs> Bunlar kurabiye herhalde. Evet. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle yani. yer, Şuraya bakar mısınız? kurabiye adam <laughs> <laughs> Aa, çok tatlı. Bırakmıyor panoyu. Çiçek var? Olsun. başka neyle alabiliriz? Ayıslı aldım. Ayıslı mı Şöyle var. Şurada çay soğumasın diye örtüsü var. Çok <laughs> güzelmiş. Aha biz aldık. Bunlar bir tanesi denize gidiyor, bir tanesi denize. bize. Ha, şöyle dükkanımızı tekrar gösterelim. Valla güzel, keyifli bir dükkanmış. Şu pizzacı sevin, yani önünde sıra var. Hiç bekliyorlar kapısında. Şanzelize sinemasının önündeyiz, aynı cadde üzerinde. Şu anda bu Paris'teki ünlü caddenin üzerindeki sinemada oynayan filmler. Derya ile bu Five Guys'a girmeyi planlıyoruz. Ama kalabalık mı? Ne diyorsun? Abi bu ne çok? Şu taraftan geziyor. Yani yan tarafı gördünüz çok kalabalık da o yüzden burada yemeye karar verdik. Neydi ya? Üst üsteydi millet. Gerçekten. Dur bakalım burada yer bulabilecek miyiz? Bir de o var. Aa, burası da kalabalık. Bu kadar kalabalık. Burası da kalabalık. Burada yemek yiyeceğiz. Bakalım yukarı çıkıyoruz. 40 katta bir yumrması. Yukarıda yiyeceğiz yemeğimizi. Ee, şöyle balıklar burada, etler evet, burada. Tabağımız geldi. Güzel görünüyor değil mi sahneciğim? 14. ve 16. Louis'nin evine geldi. Demek ki Versailles'deki eşyaların bir kısmını buraya evet. getirmişler. Evet. Dekor ama bir yerler Türk. Doğru. Evet. Ama Türk diye geçiyormuş burası. Tabii bir dönem Türklerden çok etkileniyorlar. Moda yani olarak, Türkiye kıyafet olarak. Çiçeğe modasından etkilenerek dizayn edilmiş. Tabii tabii, tabii tabii tabii. Hatta, hatta ay falan var, hiller falan var acaba. Evet. Doğru, doğru. doğru. Evet. Çok güzel değil mi evet. renkler falan? Harika. Eşyaları görüyorsunuz. Birdenbire bir zaman makinesiyle ışınlanmış gibi olduk adeta. Akşamları böyleymiş işte. İçerideki aydınlık. Kraliyet köpeği mi bu? Olabilir. <laughs> çok tatlı. Yani sarayın çok önemli parçalarını buraya getirmişler bence. nasıl bir işlevi ve sedef biliyorsunuz kabuklu deniz hayvanlarının içindeki o sırmadan yapılıyor bu sedef altın evet. Şu çok hoş. Servis takımın çorbaları, etleri, yemekleri, misafirlere ikram etmek için. Büyük çatal dediğim de yine et ikram etmek için. Cumhuriyet ailesine ait 14. ve 16. Rüyü dönemine ait yemekler bunlar da servis ediliyormuş. Burası da müzik odası. Gerçekten çok hoş. Bir art var burada. Şu arpın başlığına bakın. Bizi nasıl tutturmuşlar görüyor musun? Yani gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Yani hangi birini gösterelim, hangi birini size aktaralım. Böyle bir sarayda yok, böyle bir müzede yok. Nedir arkadaş? Allah üstü, Allah üstü. Üzeri en kıymetli pırlantalarla kaplı bir frans. Isın büyüklerine bakar mısınız? Allah'ın Güzel, ne diyeyim yani her biri birbirinden güzel. Şık bir takım ve incili küpeler. Bakın. İşte çok güzel görünüyor. Elmas broş var. Zaten kendisi muhteşem bir yer. Bu muhteşem yerde, bu muhteşem eserlerde. Yani tam yerini bulmuş. Gerçekten olağanüstü. nereye gidiyoruz Sarıyancığım. O bulunduğu yere gidiyoruz. Öyle evet. mi? İşte bu Fransız tablolar, İtalyan tablolar hepsi burada şimdi. Öncelikle neredeydik? Tekrar şöyle dönüp bakarsak arkamıza. Evet, şimdi burada kraliyetin takılarının bulunduğu odadayız. Evet, kraliyet evet. takılarını gördük. Beğendiğin var mı bir taç maç bir taç şey? Taç güzeldi. Öyle evet. mi? Koleler güzeldi. Şimdi hemen kapıdan eve gidiyoruz? Mona Lisa'ya gidiyoruz. Benim Mona Lisa'm kim? Sarı. Bu. Bu güzel kız. Hadi bakalım. Gidelim devam ediyoruz Mona Lisa'ya. Bu tablo Mona Lisa dünya çapında çok meşhur ünlü bir tablo. Sizler de birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ee, Rönesans döneminde yani müziğin, resmin, heykelin birçok sanat dalının ön plana çıktığı, üretimlerin çok yapıldığı bir dönemde o dönemin ünlü sanatçılarından Leonardo da Vinci'nin bir resmi bu. Resimde gizemli bir kadın var, kim olduğu halen bilinmiyor. Bazı tabii söylentiler var kim olduğuna dair. Bu kadının yüzünde bir belirsizlik var baktığınızda. Yani biraz sanki gülüyormuş gibi ama işte gülmüyormuş da gibi ikisinin arası bir dudak şekli var. Bu onu çok meşhur etti. Bu tablo şu anda birazdan göreceğiz. Bu müzede, Louvre Müzesi'nde burada halen daha sergileniyor. Mona Lisa'ya giden salon buradaymış. hemen arkamızda Mona Lisa var. geldik Mısır bölümüne. Evet firavunlar, mumyalar, efendime söyleyeyim sandıklar yani neler neler. Şimdi bu bölüme başlıyoruz. Beş Element filmini izleyenler hatırlayacaktır. 96 yılı yapımı olan bu filmin başrolünde de Bruce Willis oynamıştı. İzlemeyenler de mutlaka izlesinler. Niye bu filmden bahsediyorum? Çünkü filmin içinde bazı yaratıklar var. Bu yaratıklar birebir bu şimdi size göstereceğim Louvre Müzesi'ndeki küçük heykelciklerle özdeş. Birebir aynısı. Neredeyse. Ben öyle iddia ediyorum. Şimdi bakın resimleri koyuyorum. Siz de lütfen yorumlara fikrinizi yazın. Herhalde yönetmen ve e, senaryoyu yazanlar bu heykelciklerden ve bunların hikayesinden mi etkilendiler bilemiyorum. Sizler de yorumlara fikirlerinizi düşüncelerinizi yazın. Şu bir köpek değil mi? Kebiğiyle oynayan bir köpek gibi. Çok ilginç arkadaşlar. Şu alttaki. Bakın. Altındaki de. değişik baharatlar, işte parfümler konuyor. Bu bir bedenin şu anda yanındayız. Beyin de ne yazık ki boş değil bunu söylemem ama burundan çıkartılıyor beyni. Ee, evet. Şöyle. Bakın burundan çıkartıldığını yazıyor burada. Ee, bunlar da işte iç organların çıkarılmasında kullanılıyor. Bu şekilde. Yani bakın şöyle göstereyim. Anne yani bu da aletlerin kullanımı Evet. Aletlerin kullanımı Tabii. Tabii. Bunlar da bu işlemlerin yapıldığı aletler. Ki herkesin de bunu yapıyorlarmış. Evet. Size sadece önemli kişiler. Yani. Kişiler kişi, dertler, yani tüm krallar, kraliçeler, firavunlar. Kim alıyor? yalanıyor. Mısır firavunlarının, Mısır firavunları ailesinin sülalesinin Mısır'daki halkla bir alakası olmadığı, bambaşka bir ırka ait olduğu iddia edilir e, eskiden beri ve bunların kanının e, içinde bakır oranının yüksek olduğu, dolayısıyla bunlara mavi kanlılar dendiği de söylenir. Normal senin, benim, bizim e, kanımızda ise demir oranı yüksektir. Demir e, daha ön plandadır. Dolayısıyla hatta vücudumuzda demir eksilince işte saçımız dökülmeye başlar buna benzeyen rahatsızlıklar yaşarız ve ne yapar hemen doktor bize demir hapları yazarlar. Bir iddiaya göre Mısır firavunları ailesi ve bu çevrenin normal insanlar gibi olmadığı, bunların kanında bakır oranının yüksek olduğu ve bunlara mavi kanlılar dendiği söylenir. Dünyadaki bazı dünya yöneten ailelerin de kendilerini bu ırktan geldiklerini iddia ettikleri özel aileler, özel insanlar olduklarını iddia ettikleri söylenir. Bu ailelerin dünya için neler yaptıklarını da sizler biliyorsunuz. Sadece bir iddia benim söylediğim. Bu küçük heykelciklerde bakın mavi yapılmış. İlginç. Patlamacın içinde kayboldu. Şimdi burada <laughs> ne <humüzesi> var. <laughs> Anne! ha Biz sıfırıncı kattayız. Ee, biz şu an burada işte Mısır e, şeylerin bulunduğu yerde mavi kısımda. Şimdi burada merdivenlerden aşağı ineceğiz ve turumuza devam edeceğiz Mısır kısmında. Hadi Evet karşınızda gördüğünüz Osiris, Mısır firavunları dönemi için çok önemli bir tanrı. E, bu tanrı e, yaşam için diriliş tanrısı, kardeşi Setin yani kötülüğü temsil eden Setin tam zıttı iyilik tanrısı Osiris. Gözleri obsidiyen e, taşına benziyor ama bilemiyorum. Hemen yan tarafta dua eden. Başka da küçük bir statü var. Bu da Isis. Bakın şöyle yerleştirilmiş. Hemen burada bu var. Bakalım. Tablet Magic diyor. Bir büyük tabletiymiş bu. 7 e, gözlü büyük tablet. 7 gözlü büyük tabletiymiş. Bir rahip olsa gerek. Bak bunun da elinde çantası var. Görüyor Allah musun? çanta. şöyle kenara geç. Çanta nasıl şey. musun? Bu çanta meselesi nedir? Niye üzerinde duruyorsun? Derseniz hani bilmeyenler için söyleyeyim. E, bu çantalar çok meşhur. Şöyle ki 11.500 sene öncesine ait bir kazı yapıldı. Nerede? Şanlıurfa'da Göbekli Tepe ismi. Bu kazılarda kabartmalarda çantalar görüldü. Bu çantalar halen gizemini koruyor. Bu çantaların aynısından Güney Amerika'da, Peru'da, Şili'de var, başka ülkelerde de var. Böyle aralarında 10.000 kilometre, 5.000 kilometre uzaklık olan yerlerde bu çantalar ayrı ayrı e, kabartmalar heykeller olarak mevcut. Dolayısıyla bu ilginçliğini, esrarını halen koruyor. İşte buradaki bu Mısırlı e, rahibin de elinde bu çanta var. Jamaika'nın kenarında bir tabelada diyor ki Türkiye'den gelen işte bileklikler, boncuklar ve özellikle nazar boncuğundan bahsediyor. Nasıl olacak derseniz, nasıl olmuş bu derseniz de milattan önce 800'e ait bir kazı alanında, bir mezarlıkta Fransızlar Anadolu'yu işgale geldiklerinde hangi tarihler? 1920-23'e kadar burada Ordu mensuplarından bazıları kazı yapıyorlar. Bu kazılarda da e, nekropol dediğimiz yani mezarlık aslında e, bazı küpler büyük küpler çıkıyor ve küplerin içinde e, ölü insan bedeni var, iskeletler var. Hemen yanlarında da bu insanların işte diğer dünyada kullanmak üzere yanlarına aldıkları usul öyle gelenek olarak yanlarına koydukları boncuklar, deniz kabukları, efendim bileklikler, vazolar vesaire var ve içlerinden bu nazar boncukları da çıkıyor. Yani İsa'dan önce 800'lerde Anadolu'da bu nazar boncuğu zaten kullanılıyormuş. E şimdi de burada müziğe kadar gelmiş getirmişler. Burada sergileniyor. Place de la Concorde. Burası ilginç yerlerden bir tanesi. Anlatacağım birazdan. Oh my god. Ben bunu internette görmüştüm. Yüksel, <laughs> yüksel. <laughs> ne? Louis Vuitton. Louis Vuitton'un yeni... yeni reklam şey mı? Evet. Evet, yeni şey, kısanın, e, kadın yapan, bu öyle şey. mi? çiziyor. Ee, kolaborasyon yaptılar da. Bir işbirliği yaptılar. Yaptıkları işbirliği bu azetik kadın. öyle mi yaptılar? Çok ünlü bir meydan. Place de Concorde meydan. Ortada. Dikili taş. Mısır'dan getirilmiş. Hemen yan tarafında Eyfel Kulesi var. Place de Concorde. Caddenin ışıklandırmasına bakar ben mısın? Yani otel dönem bakayım mi dedin? Evet. Acaba Macron bu binada mıydı? Şu bina olabilir mi? Şen güzel. Evet. Ben şuradaki dikili taşa gidelim. Mısır'dan getirilen. Konkord meydanının hemen üzerinde dikili taşı görüyorsunuz. Mısır Hidivi Kavalalı Mehmet Ali Paşa tarafından Fransa Kralı Louis Philippe armağan edilmiş. Bu taş tam 3200 yıllık bir taş arkadaşlar. 200 ton ağırlığında. 23 metre uzunluğunda e, o kadar ağır bir taş ki tam 5 yılda buraya getiriliyor. Ve üzerinde de Firavun ikinci Ramses ile ilgili bilgiler, yazılar olduğu söyleniyor. Evet hemen bu gördüğünüz yerde Chanel'in bir gösterisi mi olacak değil mi? Chanel yazıyordu Lansman. üstünde. Lansmanı olacak, tanıtımı olacak. Fransızların büyük komutanı De Gaulle'ün bir heykeli bu. Önemli bir komutan. General De Gaulle. Caddesi. Burası. burası Kadıköy Caddesi. Ben de Bağdat Caddesi'ne benzetiyorum. Tüm ünlü markalar değil mi? Hepsi burada. evet, burada. Hepsi burada. Tamamen makaron üstüne. Bir yer burası ve kuyruk buradan başlıyor. Meşhur Zafer Takın oraya kadar geldik. Hemen nereden geldik? Bakın şu aşağıdan yukarı doğru yürüdük. Bir yemek yedik ve geldik havalimanına geçelim. Evet yine Fransa'nın Paris'in Zafer Takı. İnce detaylı işlenmiş. Evet bu harika geziyi sizlere birkaç bölümdür paylaşıyorum. Bu da benim için çok keyifli bir bölümdü. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Sevgili dostlar abone olmayı lütfen unutmayınız. E, herhangi bir ücrete tabi değil abone olmak. Abone olunuz hemen bu yayından sonra ve çan işaretinde mutlaka tıklayınız ki hemen abone ol yazısının yanında sizlere bildirimler gelsin. Bolca yorum yapın istediğiniz kadar beğeni tuşunda ihmal etmeyin. İyi ki varsınız. İyi ki benimle birliktesiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere.